Asya'da bir kız bir de oğlu olan bir kral yaşardı. Oğlanın adı Kadmos, kızın adı ise Europa'ydı. Kralın ülkesi çok küçüktü. Evinin çatısından tüm topraklarını görebiliyordu. Bir tarafı dağlarla çevriliydi, diğer tarafında ise deniz vardı. Kral orayı dünyanın merkezi sanırdı ve diğer ülkelerle insanlar hakkında pek bir bilgiye sahip değildi. Kral küçük krallığında çok mutluydu ve çocuklarına çok düşkündü. Aslında onlarla gurur duymak için haklı nedenleri de vardı. Kadmos ülkedeki en cesur erkekti. Europa ise en güzel kızdı. Ama kötü günler onları da bulacaktı. Bir sabah rüzgar Fenike kıyılarına farklı esiyordu. Krallığın en güzel kızı deniz kıyısında çiçek topluyordu. Göz kamaştırıcı güzelliği sadece insanlar arasında değil, tanrılar arasında da konuşuluyordu. Ama o sabah kıyıya yaklaşan bir boğa vardı. Europa'nın babasının sığırları yoncalarla dolu çayırın tam ortasındaydı. Hepsi çok evcildi ve Europa hepsinin adını biliyordu. Çoban ağacın altında yatıyor, kamıştan bir flütü çalmaya çalışıyordu. Europa daha önceleri binlerce kez burada oynamıştı ve ona hiçbir zarar gelmemişti. O sabah sürüdeki acayip bir boğa onun dikkatini çekti. Çok büyüktü ve kar kadar beyazdı. Onu sevimli ve hoş gösteren açık kahverengi gözleri vardı. Korkutucu değildi. Hatta büyüleyiciydi. İlk başlarda boğa hiç Europa'ya bakmadı. Durmadan koşturuyordu ve goncaları yiyordu. Ama Europa önlüğünü papatya ve düğün çiçekleriyle doldurunca boğa ona doğru geldi. Europa ondan korkmuyordu. Ona baktı. O çok güzeldi. Boğa Europa'nın yanına geldi ve günaydın demek için burnuyla koluna sürtündü. Europa boğanın başını ve boynunu okşadı. Boğa çok mutlu görünüyordu. Sonra papatyalardan bir taç yaptı ve boğanın boynuna astı. Boğa güzel gözleriyle teşekkür edercesine ona baktı. Bir süre sonra boğa yere uzandı. Europa daha küçük bir taç yaptı ve onu boğanın boynuzlarına takmak için sırtına çıktı. Aniden boğa sıçradı ve hızla koşmaya başladı. Europa atlamaya cesaret edemedi. Yapabildiği tek şey boğanın boynuna sıkıca tutunup çığlık atmaktı. Ağacın gölgesindeki çoban onun çığlıklarını duydu ve neler olduğunu görmek için ayağa kalktı. Boğanın sırtında kızla denize doğru koştuğunu gördü. Hemen onların ardından koştu ama yetişemedi. Boğa sırtında zavallı Europa ile denize atladı. Hızla uzaklara doğru yüzdü. Bunu gören herkes hemen krala koştu ve haber verdi. Tüm kasaba ayağa kalktı. Herkes deniz kenarına koştu. Europa'yı aradı. Görebildikleri tek şey soğuk, mavi suda hızla hareket eden beyaz bir cisimdi ve çok geçmeden gözden kayboldu.
Bu boğa sıradan bir hayvan değildi. Zeus'tu. Olimpos'un tanrılar kralı bu kez bir boğa kılığına girip Europa'yı kaçırmıştı. Kral en hızlı gemisini boğayı ele geçirmek için gönderdi. Denizciler daha önce hiç kimsenin gitmediği kadar uzaklara gittiler. Fakat Europa'yı bulamadılar. Döndüklerinde herkesin ümidi kayboldu. Kasabadaki tüm kadınlar ve çocuklar onun için yas tuttu. Kral kendini evine kapattı. Üç gün boyunca hiçbir şey yemedi ve içmedi. Sonra oğlu Kadmos'u çağırdı. Bir gemi alıp kardeşini aramaya gitmesini söyledi. Ne kadar tehlikeli olursa olsun onu bulmadan asla dönmemesini emretti. Kadmos gitmek için çok istekliydi. Beraberinde götüreceği yirmi cesur adam seçti ve ertesi gün yelken aldı. Çok büyük bir görev üstlendiler. Çünkü hiç bilmedikleri bir deniz önlerindeydi. Ardında nasıl toprakların olduğunu da bilmiyorlardı. Aslında bir karaya ulaşamama korkusu da vardı. O günlerde gemiler çok fazla açılmaya cesaret edemezlerdi. Fakat Kadmos ve arkadaşları hiç korkmuyorlardı. Her türlü tehlikeyle yüzleşmeye hazırdılar. Birkaç gün sonra Kıbrıs adında bir adaya vardılar. Kadmos karaya çıktı ve oradaki yabancı insanlarla konuşmaya çalıştı. Adadakiler ona çok kibar davrandılar ama onun dilini anlamıyorlardı. Sonunda Kadmos onlara işaretlerle kim olduğunu anlattı ve kız kardeşi Europa'ya da onu taşıyan beyaz boğayı görüp görmediklerini sordu. Adalılar başlarını sallayıp batıyı gösterdiler. Genç adam hemen gemisiyle yolculuğuna devam etti. Birçok ada gördü ve hepsinde durup Europa'yı sordu. Fakat ondan hiçbir haber alamadı. En sonunda bizim Yunanistan dediğimiz ülkeye geldi. O zamanlar Yunanistan çok genç bir ülkeydi ve orada çok az insan yaşardı. Çok geçmeden Kadmos onların dilini öğrendi. Uzun zamandır kayıp olan kız kardeşinin hikayesini anlatarak bir kasabadan diğerine dolaştı durdu. Bir gün yaşlı bir adam Kadmos'a Delphi'ye gidip orada Pythia'ya kız kardeşini sormasını söyledi. Belki de o Europa hakkında her şeyi anlatabilirdi. Kadmos daha önce ne Delphi'yi ne de Pythia'yı duymuştu. Bu yüzden yaşlı adama ne demek istediğini sordu. Anlatayım dedi yaşlı adam. Delphi dünyanın tam merkezinde Parnassos Dağı'nın eteklerine kurulmuş bir kasabadır. Işık taşıyıcısı Apollo'nun kasabasıdır ve orada yıllar önce Apollo'nun kara yılanı öldürdüğü yerin yakınlarında bir tapınak var. Bu tapınak dünyadaki en harika yerdir. Zeminin tam ortasında bir yarık ya da çatlak var.
Bu yarık kayalardan aşağıya iner. Ama hiç kimse ne kadar derine indiğini bilmez. Yarıktan dışarıya garip bir koku çıkar. Eğer biri onu içine çekerse yere yığılır ve tüm hislerini kaybeder der. Fakat bahsettiğim Pythia da kim diye sorar Kadmos. Yaşlı adam, Pythia tapınakta yaşayan bilge bir kadındır. Birisi ona zor bir soru sorduğunda üç ayaklı taburesini alır ve zemindeki çatlağın üzerine koyar. Sonra tabureye oturur. Garip kokuyu içine çeker ama o diğer insanlar gibi bayılmaz. Apollon ile konuşur ve Apollon ona sorunun cevabını söyler. Dünyanın her yerinden insanlar öğrenmek istedikleri şeyi sormak için oraya giderler. Tapınak Pythia'ya verilen güzel ve değerli hediyelerle doludur der. Bazen açık bir şekilde, bazen de bulmacalarla cevaplandırır. Ama söylediği her şey hep doğru çıkar der. Böylece Kadmos kayıp kardeşini Pythia'ya sormak için Delphi'ye gitti. Bilge kadın çok kibar davrandı. Kadmos ona karşılık olarak güzel bir altın kadeh verince tabureye oturdu ve çatlaktan gelen kokuyu içine çekti. Sonra yüzü soldu, gözleri vahşileşti ve çok acı çekiyormuş gibi göründü. Etraftakiler onun Apollon ile konuştuğunu söyledi. Kadmos ondan Europa'ya neler olduğunu söylemesini istedi. Pythia, Zeus'un boğa şekline girerek onu uzaklara götürdüğünü ve onu daha fazla aramanın boşuna olacağını söyledi. Kadmos, ama ben ne yaparım? Yaşlı babam bana onu bulmadan dönmememi söyledi der. Pythia ise, baban öldü ve yabancı bir kral ülkeyi yönetiyor. Yunanistan'da kalmalısın çünkü burada yapman gereken işler var dedi. Kadmos ise ne yapmalıyım diye sorduğunda beyaz ineği takip et ve onun yattığı tepede bir şehir kur dedi Pythia. Kadmos onun dediklerinden hiçbir şey anlamadı. Fakat Pythia bir daha konuşmadı. Kadmos bu onun bilmecelerinden biri olmalı diyerek tapınağı terk etti. Kadmos tapınaktan çıktığında kapının yakınında duran beyaz bir inek gördü. Sanki inek onu bekliyor gibiydi. Kocaman kahverengi gözleriyle ona baktı ve dönüp uzaklaştı. Kadmos'un aklına Pythia'nın söyledikleri geldi ve onu takip etmeye başladı. Hiç kimsenin yaşamadığı garip bir ülkede tüm gün ve gece yürüdü ve Kadmos'un yanında gemiden iki genç adam da vardı. Kadmos ve beraberindekiler ertesi sabah güneş doğduğunda bir yanında ağaçların bir yanında yeşil otlakların olduğu güzel bir tepede olduklarını gördüler. İnek tam orada yattı.
Yeni şehrimizi burada kuruyoruz dedi Kadmos. Daha sonra genç adamlar kuru dallardan bir ateş yaktı ve Kadmos ineği öldürdü. Kadmos eğer ineğin etini pişirirlerse kokusunun gökyüzüne çıkacağını, Zeus ve onunla beraber bulutların arasında yaşayan kudretli topluluğu memnun edeceğini ve böylece Zeus'un dostluğunu kazanacağını ve Zeus'un bir daha onların işine engel olmayacağını düşündü. Ellerini ve eti yıkamak için suya ihtiyaçları vardı. Bu yüzden adamlardan biri su bulmak için tepeden aşağı indi. Adam uzun süre gelmeyince diğer genç adam endişelendi ve ardından gitti. Kadmos ateş azalıncaya kadar bekledi. Güneş tekrar yükselinceye kadar bekledi. Bağırdı, çağırdı ama hiç kimse cevap vermedi. Sonunda kılıcını alıp neler olduğunu öğrenmeye gitti. Arkadaşlarının gittiği yolu takip etti. Çok geçmeden tepenin eteklerinde bir dereye geldi. Nehrin kenarında çalılıkların arasında bir şey gördü. Üzerine atlamak için bekleyen vahşi bir ejderhaydı bu. Yapraklarda ve dallarda kuru kanlar vardı. Bu yüzden iki genç adama neler olduğunu tahmin etmek hiç de zor değildi. Yaratık Kadmos'un üstüne atladı ve keskin tırnaklarıyla onu yakalamaya çalıştı. Ama Kadmos hemen geriye çekildi. Yaratığın boynunu kılıcıyla kesti. Simsiyah kan fışkırdı ve ejderha yere yıkıldı. Kadmos birçok berbat hayvan görmüştü ama bu kadarını hiç görmemişti. Daha önce hiç bu kadar büyük bir tehlike de atlatmamıştı. Yere oturup titremeye başladı. Ölen arkadaşları için ağlıyordu. Şimdi nasıl bir şehir kuracaktı? Ona yardım edecek kimse yoktu. Kadmos hala ağlarken birinin onu çağırdığını duyunca çok şaşırdı. Ayağa kalktı ve etrafına bakındı. Tepeye doğru başında kasket ve elinde kalkan olan uzun boylu bir kadın vardı. Gözleri gri, yüzü güzel olmamasına rağmen çok soylu görünüyordu. Kadmos onun insanlığa bilgeliği veren gökyüzü kraliçesi Athena olduğunu hemen anladı. Athena onu ejderhanın dişlerini sökmesini ve toprağa gömmesini söyledi. Kadmos onların bir tür tohuma dönüşeceklerini düşündü. Athena ona eğer dediklerini yaparsa şehri kurmak için gereken adamlara sahip olacağını söyledi. Kadmos konuşmaya başlamadan Athena gözden kayboldu. Ejderhanın bir sürü dişi vardı. O kadar çoktu ki Kadmos'un kasketi tepeleme dişle doldu. Sonra Kadmos onları gömecek güzel bir yer aradı. Nehirden uzaklaşırken bir çift öküz gördü. Onların yanına gitti ve bir sabana bağlanmış olduklarını gördü.
Daha ne isteyebilirdi ki? Çayırın toprağı yumuşak ve siyahtı. Sabanı aşağı ve yukarı kaldırarak toprağı açtı. Sonra dişleri birer birer gömdü ve onları zengin toprakla örttü. Tüm dişleri gömdükten sonra yamaçta oturdu ve neler olacağını öğrenmek için izlemeye koyuldu. Çok geçmeden toprak kımıldamaya başladı. Ardından dişlerin gömüldüğü yerlerden bir şeyler yükselmeye başladı. Bunlar birer sarı kasketti. Kasketler yukarıya doğru uzadılar ve altlarından adamların yüzleri görünmeye başladı. Sonra omuzları, daha sonra kolları, en sonunda da tüm vücutları ortaya çıktı. Binlerce asker topraktan çıktı ve üstlerindeki toprakları silkelediler. Her bir adam sarı bir zırh giyiyordu ve her biri sağ elinde uzun bir mızrak, sol elinde ise kalkan taşıyordu. Kadmos ejderhanın dişlerinden türeyen acayip insanları görünce çok korktu. Adamlar o kadar vahşi görünüyorlardı ki onların kendisini öldürmesinden korktu ve sabanın arkasına saklanıp onlara taş atmaya başladı. Savaşçılar taşların nereden geldiğini anlayamadı ama her biri yanındakinin attığını sandı. Böylece birbirleriyle kavga etmeye ve birbirlerini öldürmeye başladılar. Sonunda beş kişi kaldılar. Kadmos onlara doğru koştu ve seslendi. "Durun, kavga etmeyin. Siz benim adamlarımsınız ve benimle gelmelisiniz. Burada bir şehir kuracağız" dedi. Adamlar onun dediklerini yaptı. Tepeye kadar onu takip ettiler ve o kadar iyi işçilerdi ki birkaç gün içerisinde ineğin yatmış olduğu yere bir ev yaptılar. Daha sonra diğer evleri de yaptılar ve bu evlere yerleşmek için insanlar geldi. Kasabaya Kadmea adını verdiler ve Kadmos da ilk kral oldu. Kasaba genişleyip bir şehir olunca adını Tebaia olarak değiştirdiler. Kadmos bilge bir kraldı. Bulutlar arasında Zeus ile birlikte yaşayan kudretli topluluk ondan çok memnundu. Fakat o öldürdüğü ejderha savaş tanrısı Ares'in kutsal yaratığıydı. Kadmos ejderhayı öldürmüş ama tanrı Ares'in öfkesini üzerine çekmişti. Tanrılar kolay affetmezdi. Özellikle kutsal yaratıkları katledildiğinde. Kadmos, Ares'in kutsal ejderhasını öldürmenin cezası olarak Ares'in hizmetinde tam sekiz yıl boyunca çalıştı. Tanrılar Kadmos'un sadakatini ve sabrını görmüştü. Ares öfkesini dindirdi ve sonunda ona bir ödül verdiler. Tanrıça Afrodit ve Ares'in güzel kızı Harmonia ile evlendi. Tanrılar düğündeydi. Olimpos'un görkemi Tebai'ye inmişti. Şarap nehir gibi akıyor, lir sesleri rüzgarla yarışıyordu. Kadmos ve Harmonia kutsal bir birliktelikle evlenirken tanrılar onlara hediyeler sundu. Ama içlerinden biri bir hediye getirdi ki bu armağan bir geleceğin gölgesiydi.
Hephaistos'un ellerinden çıkma bir kolye, siyah altınla örülmüş, taşları gece kadar koyu ama yıldızlar gibi parıldayan bir mücevher. Her bakan büyüleniyor, her kadın sahip olmak istiyordu. Ama bu kolye lanetin ta kendisiydi. Kolyeyi Harmonia boynuna taktığında rüzgar birden yön değiştirdi. Kuşlar sustu ve hiçbir tanrı o an bir şey söylemedi. Zamanla Kadmos ve Harmonia'nın çocukları oldu. Hepsi çok güzeldi, hepsi soylu ama her biri bir felaketle sınandı. Kızları Semele Zeus'un sevgilisi oldu ama tanrısal ihtişamı görme arzusuyla yandı ve kül oldu. Torunları Oidipus kehanetlerden kaçarken en karanlık yazgıya sürüklendi. Tabii her nesilde bir lanetin gölgesine doğdu. Kolyeyi kim taktıysa sonu ya delilik, ya kan ya da kendini bilmeden işlediği günahlar oldu. Kadmos ve Harmonia yaşlandılar, şehir büyüdü ama mutluluk denilen şey hep eksikti. Kadmos bir gün eşine döndü ve dedi ki, o kadar lanetin ortasında biz nasıl bu kadar uzun yaşadık? Harmonia gülümsedi. Ve işte o zaman tanrılar ikisine bir son armağan sundu. İnsanlıkları bitti. Yavaşça bedenleri kıvrıldı, tenleri pul pul dökülmeye başladı ve iki yılan oldular. Birlikte bir dağın yamacında kayboldular. Kimileri onların hala orada, taşların arasında yan yana süzüldüğünü söyler. Yılan gibi ama hala birbirlerine bağlı. Çünkü bazı aşklar lanetle başlar ama sadakatle biter. Europa ise kaçırıldıktan sonra kendine geldiğinde bir adadaydı. Zeytin ağaçlarının gölgesi, denizin tuzu, tanrıların soluğu üzerindeydi. Zeus gerçek suretine döndü. Europa artık bir kız değil, bir kaderin parçasıydı. Onunla birlikte üç oğul doğdu. Minos, Rhadamanthus ve Sarpedon. Her biri bir dönemin hükümdarı, bir efsanenin başlangıcı olacaktı. Zeus Europa'yı yalnız bırakmadı. Ona bir krallık, bir eş, bir yaşam verdi. Europa, Girit'in kraliçesi oldu ve öldüğünde Tanrı onu yıldızlara taşıdı. Zeus Europa'yı doğudan kaçırdı, batıya taşıdı. Ve bu yolculuk sadece bir aşk değil, bir kıtanın adı oldu. Europa, Avrupa. Europa ismi türemiş kelimelerden oluşur. Geniş yüz ve geniş görüşlü anlamına gelir. Antik Yunanlılar bu ismi ilk başta batıdaki topraklara vermiştir. Zamanla bu ad Avrupa kıtasını tanımlayan bir terime dönüşmüştür. Europa'nın hikayesi doğudan batıya kültür taşınması metaforuyla da yorumlanır. Kadmos mitolojik olarak Fenike alfabesini Yunanlılara getiren ilk kişi sayılır. Bu söylence gerçek bir kültürel geçişi temsil ediyor da olabilir. Yunan alfabesi gerçekten de Fenike alfabesinden türetilmiştir. Milattan önce sekizinci yüzyılda Yunanlar Fenike yazısını uyarlayıp ilk alfabetik yazı sistemlerinden birini geliştirmiştir.
Bir tanrı birini kaçırdı. Diğeri onu ararken efsane oldu. Europa bir aşkın oyuncağıydı belki ama adı bir kıtanın kaderine yazıldı. Kadmos ise bir kardeşin sadakatiyle yola çıktı. Aradığı kişiyi bulamasa da kurduğu şehirle bir uygarlığın temellerini attı. Biri tanrıların arzusu, diğeri insanların azmiyle tarihe geçti. Bu hikayede zafer yok, sadece dönüşüm var. Bir kızdan kraliçeye, bir kardeşten kahramana. Tanrılar insanlara armağanlar da verir, lanetler de. Ama her zaman arada bir şey olur. Bir seçim ve bir yolculuk. Ve o yolculukta insan kendisi olmaktan çıkar ve bir efsaneye dönüşür. Bir sonraki efsanede görüşmek üzere. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.